Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon Rise of Berk oyununa başlıyoruz. Kusura bakmayın, ben şöyle sadece 4 ejderha şey oldu. Bir tane de o kulübü oldu. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Bir tek şurada bir şey yükseltmiştim galiba, ejderha yeri gibi bir şey. Daha gördüğünüz gibi şey bile bitmedi. İyi. Hatta tam şimdi bitti. Daha iyi, ne deniyor ona? O başlangıç öğretisi bile bitmedi. Onun adını da <laughs> hatırlayamadım. Tamamdır. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle hemen bir başlayalım. Şöyle explore diyelim. Onu free tamamlayalım. Zaten köyde daha önceden ne yaptığımı göstereyim size. He, dur bir saniye, collect demeyi unuttum. Şurayı şey yaptım. Bunu besleyeyim biraz. Ok diyeyim. Şuraya şöyle expand mı koyacağız? Build diyelim. Tamamdır. Şimdi sadece oraları arttırdım. Başka hiçbir şey yapmadım. Ve şu anda oyuna başlayabiliriz. Aynen, her şeyi anlattığıma göre başlayalım. Ne diyormuş? He, şu dişsizi diyor 5 level yap diyor. Yaptık. Şuradan diyor buna diyor bilmem ne bilmem ne diyor. He, bunu şey yaptı diyormuş. <laughs> Vallahi İngilizce olduğunu <laughs> hiçbir şey anlamıyorum oyundan, kusura bakmayın. Büyük ihtimal çoğunuz da anlamıyor. Ondan dolayı böyle izleyeceğiz büyük ihtimal. Öyle yetiştirmeye bırakalım orayı. Buna bir train diyelim. Ok diyelim. Ne yapmam gerekiyor ya? Anlamadım, olsun. Şunun görevini yapalım. Görevi varsa. 8 ağacı yok et mi diyor. Kaldır mı diyor. Öyle bir şey diyor galiba. Şöyle. He, daha fazla işçi lazımmış. Onun için ben de diyorum ne lazım? Şundan koy bir tane boş. Şöyle getir. Koy bunun yanına. Aynen. Şöyle.
Bir tane de böyle koy. Nasıl ya? 5 Viking'im varsa ikisi burayla uğraşıyorsa nasıl o kadar kalıyor? Neyse, o zaman şunu yapalım biraz da. Fino anlamadım. Ne yapmamı istediğini anlamadım. Herhalde besle mi diyor. <laughs> Gerçekten anlamadım. Hadi o zaman biraz daha ağaç çıkalım. Ve bu görevi de bitirelim. Şöyle free diyeyim. Aynen, görevi bitirdik. Topla o görevlerin ödülünü. Free. Free. Oo, bunları arttırmış olduk. Şuranın ödülünü de topla. Tamamdır. Şöyle. Şimdi şuradan collect diyelim. <laughs> Oradaki hiçbir şey yine anlamıyorum tabii ki. Level 2 yap diyor. Neyi level 2 yap diyor? Gösterdiği şey. Tamamdır. Buradan tamam. Nightmare, gecenin öfkesi falan filan bir şey diyor ama Fino diyor. Bir saniye, çözmeye çalışacağım seni Astrid. Gronkle diyor, bir dakika diyor. Ne dediğini çözmüş değilim. Şöyle yapayım. Gronkle olmadı. Gronkle tutamadım. Hatch diyeceğim. Hatch diyeceğim. He, önce bunun çıkması gerekiyormuş. Free diyelim, bitirelim o zaman bunu. Ve bir Gronkle'ımız oldu. Place diyelim. Şuraya koyalım. He, bunu yapıyı koyuyormuşuz. Daha sonra düzenleriz bu yapıları zaten. Bu ne diyormuş? Bir şeyi level 2 yap diyormuş. He, bunu diyor. Free diyelim. He, şöyle üstüne basmadan tamamlanmış sayılmıyor. Collect diyelim. Vallahi oyunun bu kadar akıcı olacağını düşünmemiştim ama gayet akıcı gidiyor. Şuradan şu Gronkle'da hatch diyelim. Free diyelim.
Place diyelim. Koy diyelim. Şunu besle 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 besle. Şöyle new ability falan filan. Ok. Şöyle yapalım. Build diyelim. Ha, ondan yokmuş bizde daha fazla. Şuradan ha, o reklam galiba. Şimdi şuna tıklayalım. Şöyle şöyle. Ne dediğini hemen hemen hiçbir şey anlamasam da ne yapmam gerektiğini neredeyse tamamen gösterdiğinden dolayı oyunu iyi anlıyorum. Şöyle toplayalım. Şunu diyor, evin diyor, yap diyor. Do it diyor. 10 Vikings lazımmış bana. Şöyle şurayı yapalım. He, 6 level lazımmış bunun için. Buna ne lazımmış? Sadece yem. Hadi SH diyelim. Tamamdır. Şöyle. Tamam. Öyle böyle falan filan diyor. Şöyle yapalım. Zaten 3 Dragon 6 level yapmışız bile. Şöyle level 3 yap diyor burayı diyor. Şimdi speed up yapmaya gerek yok. Şurayı topla. Buna level atlatabiliyor muyuz? He. Bir saniye. Max Dragon level 12'ye falan çıkartıyormuş. Onun için birkaç bir şey lazımmış. O zaman ben de bunu da biraz geliştirip öğren. Tamamdır. New ability. Şöyle geliştirip ondan sonra şu ikisini şöyle tahta görevine göndereyim. Ha, birini gönderebiliyormuşum sadece. Şöyle hemen toplayayım ödülümü. Şuradan zebelene diyor. Şuraya diyor 3 level yap diyor. Hadi verelim şunu. İlk videoya özel. Ha, bir de bunu 75 MB indirecek ha. Vay canına, <laughs> bizim internet bu kadar hızlı mıydı lan? Videoları yüklerken hiç bu kadar hızlı değil. Ama yine bir bekleyiş süresi olacak. Ve bu süre dolayısıyla <laughs> tabii ki birazcık benim muhabbetime Muhabbetime bu süre muhabbetime kaldı aynen. Yani aslında <laughs> sırf muhabbetime kelimesini kullanarak neredeyse 75 megabaytın yüklenmesini bitirdim. What? Hani <laughs> nasıl? 75 megabayt diyor ama he, o %100'e gelmesi lazımmış. Ben sandım 75 olunca bitecek dedim, ne oluyor? Burayı 3 level yapmışız. Max şey 10 olmuş. Ok dedim. Next dedim. Next dedim. Şurayı kapatabiliriz. Tamam, kapanın. Hiç öyle satın alma gibi derdim yok. Collect diyelim. Bir şeyler diyorlar. Ben onları dinlemiyorum tabii ki. Ne diyor? Collection diyor. Şuradan şöyle yapalım. Tabii ki yine bize bir şey kitleme derdindeler. Legendary mi? Nasıl ya? Berk'te 8100 Viking olması lazım mı dedi o? Ben mi yanlış anladım? Galiba öyle dedi. Oha. O nasıl bir istektir ya? Şöyle yakınlaş bakayım. Şöyle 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 yakınlaştıralım. Şunu toplayalım. Aynen. Şuradan şöyle. Tamamdır. Şuradaki görevleri aç diyelim. Ha, Gronkle'ı bir dakika mı diyor? Öyle bir şey diyor galiba. Şimdi Astrid'in evini yapalım. Ha, daha 10 Viking olmamış. Şöyle koy. Bedava de bitir. Skip de. Geçelim burayı. Bu bölümdeki şeyi bitirdikten sonra zaten o bunları bitireyim, ondan sonra hemen burayı bitireceğim. Şimdi Legendary daha kaç tane istiyor? Tabii ki 8100 tane istiyor. Purple Death mi? Öyle bir şeyler diyor da bu. Buy it now ne demek? He. Direkt diyor sen bana 850 lira ver. Ben sana bunu vereyim. He. Parayı veren düdüğü çalar misal. Anladım. Bir saniye, bizim Berk'e dönmemiz lazım. Burası değil. Bir saniye, şu şekilde Berk'e dönebiliriz. Do it deyip Şuradan bir şey yapıyormuş gibi yapıp dönemez miyiz? He, o zaman Berk'in yerini bulmamız lazım. Neredesin Berk? Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümde bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.